Sevgili dostlarım, hepinize günaydınlar. Gerçekten güzel bir güne başlıyoruz. Haftayı güzel bitiriyoruz diyebilirim. Bugün Ay Koç burcunda ilerlemeye devam ediyor. Bu ilerleyiş esnasında sabah saatlerinde başlayan öğlen saatlerine kadar da etkisi azalarak da olsa devam edecek olan Koç burcundaki Ay'ın Mars ve Satürn'le güzel açıları var. Şimdi Mars ve Satürn biraz malefik gezegenler olduğu için belki şartlar böyle birazcık zorlaşabilir, birazcık ağırlaşabilir ama bu rahatsız edici veya sizi engelleyici bir durum değildir. Belki de o şartların zorluğu sizin birçok şeyi halletmenizi sağlayacaktır diyebilirim. Açımız güzel olduğu için. Şimdi öncelikle Mars'la güzel açı yaptığı için hem de Ay Koç burcunda olduğu için bu çok yüksek bir motivasyon ve enerji yaratan bir oluşumdur. Yani size güç, cesaret, enerji verecektir. Her türlü rekabet içeren konuda, savaşmanız gereken bir konuda veya kendinizi savunmanız gereken bir konuda çok daha başarılı olabilirsiniz. Adım atmanız, risk almanız çok daha kolaylaşır. Size motivasyon ve cesaret veren bir açıdır bu. Sizi harekete geçiren bir açıdır. Şimdi güzel bu, evet harekete geçiriyor ama biraz böyle bodoslama, biraz gözü kara yapabilir sizi. Bu da bazen tehlikelere yol açar. Yani olmayacak riskler almanıza neden olur. Boyunuzdan büyük işlere kalkmanıza neden olur ama bunu da engelleyen bir açı var aynı anda. Aynı anda da Satürn'le açı yapıyor. Satürn de kontrol getiriyor aslında. Disiplin getiriyor, sorumluluk bilinci getiriyor. Sizin adımlarınızı daha dikkatli atmanızı sağlıyor. Yani ikisi kontak olarak birleştiğinde böyle güzel bir kombinasyon oluyor. Yani cesaretle adım atabiliyorsunuz ve attığınız adımları sürdürecek sorumluluk bilinci var, disiplin var, strateji var. Ne oluyor o zaman? İşte başladığınız her iş güzel sonuçlar veriyor, uzun soluklu oluyor ve güçlü, büyük bir şeyler inşa etmenizi sağlıyor bu oluşum. Tabii ki öyle kolay değil. Savaşmanız lazım. Yüksek bir sorumluluk bilincine sahip olmanız lazım. Disiplinli olmanız, sabırlı olmanız lazım. Aynı anda da cesur olmanız lazım. Bunlara destek oluyor bu oluşum. Siz de birazcık bu yönde kendinizi teşvik ederseniz, motive ederseniz o zaman tadından yenmez. İstediğiniz her şeyi elde eder, tuttuğunuzu koparırsınız. Bugün öğlene kadar sağlam adımlar ve cesur girişimler yapmak için çok ideal. Eğer bir gündeminiz varsa bu fırsatı kaçırmayın derim. Saat akşam saatlerine doğru yaklaştığında ve akşam saatlerine doğru ilerlediğinde bu aralıkta Ay'ın Merkür'e güzel bir kontağı var. Bu kontak da aslında yani söyleyemediğiniz, bir türlü ifade edemediğiniz şeyleri ifade etmenize, söylemenize yardım edecektir. Ama bunu gerçekten güzel şekilde yaparsınız. İletişim diliniz iyidir. Söylemeniz gerekeni ortaya söylersiniz cesurca ve Kendinizi artık ifade etmiş olursunuz. O içinizdeki söylemek istediklerinizi çıkarmış olursunuz. Almak istediğiniz kararlar vardır. Bir türlü netleşemiyorsunuzdur. İşte karar almanız için de iyi saatlerdir. Akşam saatleri Merkür Ay kontağında cesur ve doğru kararlar alabilirsiniz. O anlamda akşam saatlerini değerlendirebilirsiniz. Onun dışında her türlü toplantı için, görüşme için, yazışma için ideal zamanlardır. Yani bir reklam tanıtım faaliyeti yapacaksınız, bir eğitim vereceksiniz veya eğitim alacaksınız. Yine akşam saatleri oldukça idealdir. Bu tip gündemleriniz varsa mutlaka akşam saatlerini değerlendirin derim. Ayın yaptığı açılar bunlar. Gördüğünüz gibi tüm gün genelinde ayın açıları oldukça güzel. Ama bunun dışında da bir açımız var. Bu da Mars'la Kiron arasındaki olumlu açı. Yine Mars malefik bir gezegen olduğu için bazen ne diyelim zararlı etkileri de olabilir ama bunlar da yine aslında bizim hayatımıza bir şekilde olumlu dönüşler yapar. Şimdi öncelikle çok kısa Kiron'dan bahsetmek istiyorum. Kiron'a yaralı şifacı diyoruz astrolojide. Aslında bizim böyle bilinçaltına işleyen derin yaralarımızı gösteriyor. Şimdi ama tabii şu an biz günlük yorum yapıyoruz. Çevre şartları anlatıyoruz. O zaman nedir? Kiron'un yaptığı açılar demek ki bizim bu yaralarımızla ilgili bazı konular ortaya çıkacak. Bazı konular gündeme gelecek. Belki de bazı yaralarımıza şifa olacak. Şimdi yine Mars ne demiştik? Savaş, cesaret, savunma gezegeni. Demek ki bizim özümüzde yer alan, bilinçaltımızda yer alan, çocukluğumuzdan gelen bir türlü çözemediğimiz bazı yaralarımız var. Ve Mars onlarla ilgili bir şeyleri çözmek adına bizi harekete geçiriyor. Bizi motive ediyor ve enerji veriyor. Bu bazı konularda artık bir şeyleri aşmamızı, cesaretle artık o yaralarımızın üstüne gitmemizi ve artık onlara rağmen bir şeylerin adımlarını atabilmemizi sağlayacaktır. Çünkü o yaralar hep bizi bloke eder. Böyle haritamızın anahtarı gibi. Haritamızın ilerlemesi, kaderimizin tam anlamıyla yaşanmasını engelleyen bilinçaltına işlemiş o olumsuz deneyimlerdir. Onlar korkular ve güvensizlik yaratır bizde ve bizim ilerlememizi engeller. İşte bugün o korkuları yenme şansı var. O hep aşamadığınız engelleri, hep aşamadığınız o duygusal travmaları bugün belki cesaretle yenebilir, onlarla savaşabilirsiniz, onların üstesinden gelebilirsiniz. Yine bu açı başkalarını da bu anlamda motive etmeniz anlamına da gelebilir. Yani başkalarını cesaretlendirmeniz, onları motive etmeniz, onların yaralarını bir şekilde aşması için onlara cesaret vermeniz anlamına da gelebilir. Yani eşiniz, dostunuz, sevdiğiniz insanlara da bu anlamda bugün destek olmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Onlar için çok güzel kapılar açabilirsiniz, onları şifalandırabilirsiniz. Yani bu açı dediğim gibi cesaretle yaraları aşma açısı, o da o yüzden oldukça önemli. Çünkü bu Kiron gerçekten de haritanın anahtarı gibi, kendi de anahtar şeklinde Bu yaralar aşılmadığı sürece insan istediği şekilde kaderini tam anlamıyla yaşayamıyor. Haritasındaki potansiyelleri tam anlamıyla maalesef ortaya çıkaramıyor. O anlamda yaralarımızı bugün ne yapalım? Parçalayalım böyle. Üstesinden gelelim. Tabii onlardan kurtulmak mümkün değil arkadaşlar. Bu ne demek? Onlara rağmen yapabilmek, onlara rağmen hayata devam edebilmek, onlara rağmen yaşayabilmek ve kendi potansiyelimizi ortaya çıkarabilmek, ruhumuzun gelişimini bir şekilde sağlamak, kabullenebilmek, onları kabullenmek, artık onları kabullenip ileriye doğru bakabilmek, belki de birilerini affetmeniz de gerekiyor olabilir bugün. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.